İşte anayasa o değişmez.
Bunlar şey değil arkadaşlar. Benim anlatmaya çalıştığım şey şu, hani böyle hep cedeli bir şeye düşüyoruz. Mesela felsefi olarak baktığınızda cedel geçerli bir yöntem değildir. Hani baktığımızda cedelden kasıt da nedir? Bir toplumdaki yaygın kanaatleri siz referans alırsınız ve akıl yürütmede bunu dayanak hani yaparsınız. Bu çok geçerli bir şey değildir. Hani biz genelde hep bakın böyle yapıyoruz. Hani şu an bir dönemdeki yaygın bir kanaat alıyoruz veya günümüzdeki yaygın bir kanaat alıyoruz. O kanaate referansla bir şeyi çürütüyoruz ya da destekliyoruz. Bu cedeli bir yöntem. Yani buna aslında diyalektik dedikleri işte Batılıların. Bunun çok bir geçerliliği yok aslında bana göre. Burada birazcık daha bizim akıllı uslu, işte az önce dedim ya, mesela eleştiri, işte asıl hakikat işte bende, sendeki hakikat değil. Hani işte klasik yapıda eğer hani böyle bir yapı varsa bu yapı mesela Kur'an mantığına uymuyor. Hani ben baktığım zaman bizim kültürümüzde de tamam bu tür düşünmüş tipler çıkar ama tam tersini düşünenler de var. Niye tam tersini düşüneni referans almıyorum da hani öyle düşüneni referans alıyorum? Benim anlatmaya çalıştığım o. Yine özgürleştirme noktası da aynı şekilde. Yani yaşanmışlığı referans alarak yaşanmışlığı siz Kur'an-ı Kerim'e işte yine giydirirseniz işte bence sıkıntı orada başlıyor. Bu işler tabii gerçekten zor. Hani anlamak zor ama ben eğer bir inşa yapacaksak bunu farklı tarzlarda hani yapılabileceğini anlatmaya çalışıyorum hani kendi çapımda. Buna imkan var demek istediğim bu. Şimdi tabii biraz bu bulanık tarafa bakalım. Hani bu bulanık çatallı tarafı fazla kaçırdık şu an. Şimdi bu bulanık hani klasik mantık arkasından efendim işte çoklu mantık çok değerli ve derken işte bulanık mantık dediğimizde işte bu da yine bizim Azerbaycan Türk'ü işte Lütfi Zade'den hani gelen bir şey. Hani bu kavram vesaire ilk defa işte Lütfi Zade'nin hani geliştirdiği işte fuzzy mantık olarak karşımıza çıkan işte makineler düşünebilir mi vesaire. Hani aslında hep bu mantığa dayalı. Japonlar mesela işte bu kavramı direkt almadılar. Dolayısıyla fuzzy olarak aldılar ve adamlar devrim yarattı bugün teknolojiden. Biz bunu bugün bulanık deyince veya işte puslu çatallı deyince biraz negatif algılanıyor.
Biraz da bundan kaynaklanıyor belki hani meseleyi kavrayıp kavrayamama. Şimdi demek ki iki değerli, çok değerli ve bulanık denen bir süreç var şimdi mantığa baktığımızda. Şimdi bunun dibinde tabii sibernetik var biraz. Hani sibernetiğe ne diyeceğiz? İşte ben baktım şeye, sözlükte güdüm bilim yazmışlar. Hani güdüm bilim, tabii bu kafamda hiçbir şey oluşturmuyor. Sibernetes Yunanca bir kavram, dümenci demek aslında. Bizim Türkçedeki dümen çeken anlamında değil de gemideki dümeni tutan adam yani. Zaten bu eski Yunan'ın kavramlarına baktığınızda hep denizle alakalıdır ağırlıklı olarak. Yani demek ki bir yön verme, sevk etme var hani sibernetikte. Şimdi baktığımızda canlı cansız efendim işte tüm karmaşık sistemlerin denetlenmesi, yönetilmesiyle ilgili bir bilim olarak modern bir bilim. İşte sistemlerin yapıları burada ele alınıyor. Limitleri, imkanları ama fark ne? Disiplinler arası hani bir araştırma olması. Burada fizik, biyoloji, işte felsefe, işte sosyal bilimler birazcık daha öne çıkmış görünüyor. Sibernetik tabii bugün özellikle işte bu matematikte çok etkili. İşte oyun teorisi burada efendim yine algısal kontrol teorisi, işte sosyolojide, psikolojide, yine nörobiyolojide, yine sistem teorisi, yine matematikte mesela oldukça etkili bir alan. Tabii felsefede bizim yine sibernetiğin etkisi var. Psikolojide, bu bilişsel psikolojide yine çokça karşımıza çıkan bir şey. Özellikle mimarlıkta hani sibernetik söz konusu. Şimdi tabii sibernetiğin ilk açığa çıkması bu işte 1834'ler galiba, hani baktığımızda bir fizikçi var. Matematikçi, fizikçi bir adam. O işte Felsefenin Özü diye bir kitap yazıyor. Orada kullanıyor ilk defa. Daha sonra 1948'de işte Wiener bir kitap yazıyor. Hayvan ve Makinalarda Kontrol ve İletişim diye. Efendim işte oradan itibaren bu işte günümüz felsefe sorunlarıyla doğrudan ilişkili olan bir dünya çıkıyor ki karşımıza. İşte burada algı, sanallık, hayatın kaynağı, ya yaşamın kaynağı, efendim genetik, etik, zamanın doğası, canlılık, efendim işte devinim, zekanın kökenleri, hareket, zeka, zeka ve canlılığın taklit edilmesi gibi, işte zihin, özgürlük, maddecilik, tincilik hani uzatılabilir. Birçok hani bugün de tartışılan konular çıkıyor ki işte bu çerçevede aslında mantık, yani bu fuzzy mantık işin içine giriyor. Yani Buradaki temel soru bence şu, hani bulanıklık nereden ileri geliyor? Hani bu bulanıklık nereden çıkıyor? Ben şöyle bir yorum yapabilirim. Yani bu modern ve postmodern yaklaşımların birazcık belki hani dış esasında karıştırılmasından kaynaklanan bir bulanıklık mı var acaba? Hani bunu soruyorum şu an. Bunu kendimize birazcık hani ben yansıttığımızda mesela bizim hani bunun dibinde de hani inançlar var demiştim aslında. İşte hani temellendirilemeyen inançlar, hani temellendirilen bütün inançların ya da bütün efendim işte yapıların dibinde temellenemeyen bir takım inançların, a priorilerin, ilkelerin, şunların bunların çıkması tabii. Şimdi mesela ben itikat kavramıyla biraz akıl kavramında tabii biraz durduk. Yani itikat hani düğüm atmak demek yine mesela düğüm bağlamak demek. İçsel bir düğüme hani tekabül ediyor. İtikat inanca daha çok hani karşılık gelebilir. Akıl da yine biliyorsunuz köstek manası vardı, bağlamak manası vardı. Akıl acaba daha çok dışsal düğüme hani tekabül ediyor gibi düşünebilir miyiz? Yani dolayısıyla içteki düğümle dıştaki düğümün efendim uylaştırılamaması, uzlaştırılamamasından kaynaklanan veya bunların fonksiyonlarının karıştırılmasından ileri gelen bir bulanıklık mı çıkıyor hani mantık bağlamında? Bu sorular şu an hani okudukça hani aklıma gelip ve sorduğum sorular. Bunları aslında bir yazmayı düşünüyorum, yani yazabiliriz Hakan Hocam bunları. Acaba dışın içe hani döndürülerek için dış esasında hani okunmak istemesinden kaynaklanan bir bulanıklık mı var? Yani benim buradaki o nos logos meselesinin birbirine karıştırılmasından kaynaklanan bir bulanıklıkla mı karşılaşıyoruz?
Buradaki bulanıklığı hocam sanki negatif anlamda kullanıyorsunuz gibi geldi bana ama.
Yani şimdi şu an işte bir negatiflik çıkıyor yani işin içine baktığımızda.
Yani halihazırdaki dünyada bu çok pozitif bir kavram gibi kullanılıyor da hani bu şeylere falan baktığımda.
Şöyle pozitif bir karşılığı var ama ne olduğunu hani anlayamama gibi bir bulanıklık var. Hani onun nasıl işlediğini anlayamama gibi. Hani teknolojiye döküyoruz ama hani burada ne oluyor dediğimizde bir sorun çıkıyor aslında. Hani matematik olarak ifade ediyoruz, hani etmeye çalışıyoruz ama yani ona geleceğim şimdi de hani şu an temel sorunları birazcık hani Yani açmaya çalışıyorum. Yani acaba diyorum işte dışın içe döndürülerek böyle yani dıştaki o bağlayan hani o mantığın yani o mantığın efendim işte bu itikat noktasına yani içe hani döndürülmesi noktasında bir karmaşa mı çıkıyor karşımıza? Yani iç özneldir, izafidir, tekildir, işte genelleştirilemez. Bu nedenle işte iç hep özel kalıyor, işte mahreme dönüşüyor. İç tabii bana ait, onu en iyi anlayan benim. Yani en iyi kendimin anladığını zannediyorum. İşte dolayısıyla onu bilen sadece hani ilk hece Tanrı olabilir. Dolayısıyla dış hani mantık, rasyo, akıl hani nispilik tabii orada da çıkıyor ama lakin hani için aksine genelleştirilebilen bir nispilik var orada. Teorileştirebiliyoruz. Efendim kiliselerimizi kurabiliyoruz hani orada. Bu nedenle tabii uzlaşmalara ve uzlaşılara açık görünüyor. Hani akıl üzerinden gitmemiz. Ve iç bunu tabii bir şekilde idrak ediyor, biliyor, anlıyor. Dış tabii fikri çokluğa açık bir yapı. İçte hani tekillik anlamında hani çoktur. Her iki idrakte de tabii mutlaklık yok hani baktığımızda. Bu nedenle efendim işte yol gösterici bir ışığa ihtiyaç mı duyuluyor? İşte burada vahiyler mi efendim işte bir fonksiyon mu yükleniyor? Peygamberler işte burada bir fonksiyon mu yükleniyor? Dolayısıyla vahyin hem iç hem de dış esasında okunma meselesi mi acaba gündemde? Şimdi kesinlik işte mutlaklık vahye mi ait? İşte vahyi metinle tabii karıştırmamak lazım burada. Vahiy metne aşkındır hani bana göre. Bu nedenle vahyi insan olarak muhatap almak gerekiyor. İşte insanı kamil burada vahyi en iyi idrak seviyesine erişmiş kişi olarak hani düşünürsek, işte herkes vahiyden tabii kendi çapında nasipleneceği için vahiy herkese açıktır. Lakin talep fark yaratır. Yani dolayısıyla hepsi doğru, hepsi yanlışlık hani burada biraz çıkıyor. Şimdi burada bulanık yani fuzzy işte hani baktığımızda tabii burada fuzzy'de bir bulanıklık yok hani zadeden hareketle düşündüğümüzde, bu Lütfü Zade'den hareketle düşündüğümüzde. Çünkü o tamamen matematiksel hani nicelik çerçevesinde bir mantık hani inşa ediyor.
Burada sıfırla bir arasındaki bir dünya hani var. İşte dünya hani o kuantumda karşımıza çıkan acaba işte kuantalar mı var? Hani kesikli bir yapı mı var? Veya işte hani paketçikler mi var? Yoksa kesintisiz hani bir süreç mi var meselesi hani dibinde. Şimdi sürekli ve kesintisizlik meselesi çıkıyor. Yani continuous. Şimdi bakıyorsunuz işte Kur'an mesela külle yevmin ve fî şe'n diyor. O her an bir iştedir. Her şeyi ayakta tutan kayyum, Tanrı, süreklilik fikri. Şimdi biz baktığımız zaman bu yapıların özellikle tasavvufta dibine kadar hani işlendiğini görüyoruz. Hani bu yapıların. Onu parantez içi yani söylemiş olayım. Tabii fuzzy mantığa döndüğünde hani gidişat nedir? İşte beyazla beyazımsı arasındaki sınır. Şimdi belli ve net değil. Hani beyazla beyazımsıyı biz nasıl ayıracağız? Şimdi dolayısıyla burada diyor ki burada bir kesintili yapı yok. Hani burada bir süreklilik vardır diyor bizim Lütfizade. Kesintisizlik vardır diyor. Yani kesintisiz bir geçiş vardır diyor ya da daha doğrusu. Yani bir oluştan söz ediyor. İşte oradaki külle yevmin ve fî şe'n derken o oluşu kastediyor. Şu kaydı bir tekrar bir yenileyim de. 4 kayıt yüklememiz lazım.